Selamlar herkese. Yepyeni bir Hearts of Iron dört videosundan herkese merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Hearts of Iron dörtte günümüz modunda Türkiye Cumhuriyeti ile oynadığımız serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, yanılmıyorsam bölüm on yedi. Ee, evet on yedi olması lazım. Ee, bölüm on yedi ve e, biliyorsunuz ben geçen bölüm kafayı iyice sıyırdım. Etiyopya'nın etrafına level on kale yapıp e, uçaklarla böyle tükürüp tükürüp kaçıyordum oralara. Yani hakikaten e, adamları artık böyle bir e, kolesterofobiye maruz bırakıyorum. Çünkü biliyorsunuz yani Etiyopya Savaşı bizim paravan savaşımız. E, Etiyopya kendine bir birlik kurdu. Allah'ım ne olur birileri yardım etsin birliği. E, bu e, yalvarış birliğine herkes dahil oluyor. Bütün savaş açtıklarımız dahil oluyor. Biz de onları tek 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 ayıklıyoruz abi. Yani bütün adamları ayıklamamızda Etiyopya'nın büyük bir önemi oluyor. E hali böyleyken bütün Afrika'yı keseceğiz Etiyopya Savaşı bahanesiyle. E bir yandan da tabii ki Hindistan Savaşı'na hazırlanıyoruz. Büyük Hindistan Seferi'ne. E madem dedik bu Etiyopya sonuna kadar sağ kalacak. E biz de kendisini birazcık yoralım. Kendisini birazcık yorabilmek adına etrafına sur çektik. Bu arada sevgili arkadaşlar, izlediğiniz seri hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Ve hala serinin yayınlandığı Samed Güngör Ekstra kanalına abone değilseniz abone olarak sizler de ailemizin bir parçası olabilirsiniz, haberiniz olsun. Şimdi Somali Sultanlığı'na dalacağız da bu adamlar beni bir korkutuyor, böyle bir, bir çıtırdan korkutuyor. Bu arada bakalım buradaki şeylerin durumu ne alemde. Piyadelerin bir kısmını saldılar, fark ettiniz mi? Orduyu terhis ettiler. Niye bilmiyorum ama. Niye terhis ettiniz lan? Bir ordu dağıttılar. Orduyu iyiden iyiye dağıtıyorlar ya da mekanizeye falan çeviriyorlar. Yo yo dağıtıyorlar. Bildiğin dağıtıyor abi adamlar orduyu. Bombardımandan mı kaybediyorlar acaba? Bütün fabrikaları falan delik deşik bu arada. Herifler yani böyle bir tamirat için kazmayı vuruyor. Kafalarına on beş tane bomba iniyor. Aha. Somaliland kavgası. Buradan da Kenya'ya. Merhaba. Kardeş sen de e, Ethiopian Union'a katıldın. Çok iyisin. Merhaba. E, biz böyle bir ufak ufak e, derin müdahalelerde bulunacağız. E, bulunamıyoruz. Bazı yerlerde adamlar defans yapıyor. Ya şuralar böyle çok kötü durumda mı ya? Siz niye eksi yiyorsunuz? Burası tanklardan dolayı eksi yiyor, ben sana söyleyeyim.
Kanka atomlarım. Şakam yok, atomlarım. Adamın canını sıkmayın. Atomluya atomluya gideriz. Atomluya atomluya gideriz. Atom var. Çok mu acaba kayıp veriyoruz? Somali Sultanlığı bizi azıcık kesiyor gibi. Halbuki piyadelerimiz falan da full upgrade ya. Full upgrade piyadelerle nasıl kesiyorlar ben de bilmiyorum. Abi bir dellenip her yerden saldırır mısınız? Teşekkürler. Güzel sıkıştırmışsınız adamları. Çok iyi. Somali Sultanlığı kapitüle. Buradan Kenya'ya. Yürü. Buradan da Kenya'ya şöyle bir savaş rotası. Buradan da uçaklar buraya. Yukarıda bombardımanımız ayrı bir şekilde devam ediyor. Adam bütün piyadelerini kaldırdı lan. Bütün piyadelerini herif mekanizeye çevirdi galiba. O kadar çok bomba yedi ki. Sanırım mekanizeye dönmek iyi olacak diye düşündü. Bilmiyorum. Canım merhaba. E, Etiyopya Birliği'ne katıl. Teşekkürler. Abi hemen seri bitirebilir miyiz? Oha, seri bitiremiyoruz. Yo, seriyi bitiriyoruz. Ya tanklarla giriyoruz içeri abi, daha ne? Kardeşim bak, bir atom atacağım, başım belaya girecek. Çekil oradan. Şimdi bak, atom atmakta niye bu kadar e, çekingenim onu söyleyeyim. Bu arada harbiden Etiyopya'yı kapatıyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. Adamı böyle bir daire etrafına alıp <laughs> kolesterofobisini azdıracağız. E, ya niye atom atmakta çekingenim onu söyleyeyim. Abi çünkü atomu attıktan sonra geri biz uğraşacağız, anladın mı? Gana bizi biraz yormuş. Gana bizi biraz yoruyor. Tamirata biz uğraşacağız ya. Hocam bir durur musun? Bir dur. Bir dur. Bir saniye bekle. Bir saniye bekle. Hadi savun şimdi. Çekil oradan ya. Deli midir, divane midir ya? Hmm. Radyasyonu ben yiyeceğim gene. Ben kaşınıyorum. Arkadaşım burayı neden terk ediyorsun? Burayı birileri terk ediyor. Şimdi... Oğlum bir de karşı atak yapıyorlar. Kanka size biri silah falan mı veriyor? Size biri silah falan vermiyor değil mi?
<coughs> Veriyorsa ona göre bozuşacağım. Topyekün bir... Aa, topyekün dalamıyoruz. Burada böyle bir sıkıntı yaşayacağım aklımın ucundan bile geçmezdi ya. Bildiğin sıkıntı yaşıyoruz ya. Şaka gibi ya. Gerçekten adamlar burada bize Gana, Gana, Gana geçirdi. Ya Gana'dan yüz elli dört K aldık. Adamlar bizden kırk elli K söktü. Biz bu tarz savaşlarda normalde hiç bu şekilde kayıplar vermeyiz. Gerçekten benim için de ilginç bir tecrübe oluyor. Biri dedim acaba bu adamlara böyle bir teknoloji meknoloji bir şeyler mi satıyor hocam? Ancak ben bu şekilde bir şeyler olabilir diye düşündüm. Yani tankım var, topum var, utanmasam oturup ağlayacağım. Yani utanmasam atom atacağım diyeceğim, attım atomu. Bir tane de Etiyopya'ya mı sallasam acaba ya? O, orada gariban kaldı. Kaç senedir benimle savaşıyor, bana bir tane atomu çok gördü diye üzülebilir. Ya çok görür müyüm hiç ya? Şapşal. Level unsurların ardından adamlara atom sallıyorum bir de. Ee, ne oldu, ne kadarlık bir kayıp? bir nokta on bir milyon. Göremedim de şey sayıyı. O ara bir şeyle uğraşıyordum. Takip edemedim. Kusura bakmayın e, Sayın Etiyopya. bir nokta on bir milyon. Bir tane daha rica etsem yiyebilir misiniz? E bu çok büyük bir kayıp değil. Koca atom sallıyoruz ya. Kocaman atom ya. Peki bunun bize bir zararı oldu mu? Ha yo, sadece orası etkileniyor. İyi. Ama yani spor mahiyetinde atom sallamak iyi değil. Spor yapar gibi atom atıyoruz adamlara. O iyi değil abi. Adamların bir tane sıkacak mermisi yok bu arada, biliyor musunuz? Bir tane sıkacak mermileri yok abi. O kadar devlet girdi savaşa. Hiçbiri Great Power olmadı mı ya? Hakikaten hiçbiri Great Power olmadı. Kenya deli divane tank bastı ama adamların içine koya, tankın içine koyacak malzemesi yok ki. Deli gibi tank basıyor herifler de içine koyacak malzeme yok. Abi Etiyopya'nın etrafını bu arada neredeyse seviye on e, surla çevirdik. Şu an Etiyopya'nın böyle kolesterofobisi başlamış bulunmakta. Hayırlı uğurlu olsun.
Lan hayır. Şşş. Şşş, fethetmek yok, hayır. Ansızın bütün askeri birliklerini yok etti ya herifin. Kanka ansızın hepsini niye yok ettin? Ayıptır be. Ne güzel etraflarını surlayıp böyle kolesterofobileri assın diye bekleyecektik. Şimdi o duvarları niye yaptık? Kimse yok ki orada. Yine de duvarı yapacağım. Onun hatırası olacak. Onun hatırası olacak bir kere, tamam mı? Böyle dünya fethi tarihlerde anlatılırken Etiyopya bölgesini ele geçirmekte kullandığımız bu üstün taktik, bu mükemmel deha bütün ders kitaplarında anlatılırken bu Etiyopya duvarının anısı dilden dile dolaşacak. Bizimkilerin abanıp bütün adamları patlattığını yazmayacağız tabi. Abanmadan, hani böyle kademe kademe, anladın? Uslu durmuş gibi. Yani ıslı durduk abi, hiç şey yapmadık öyle. Abanmadık yani. Çünkü pis burun dayadı herifler ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? İnsan pis burun dayar mı ya? Orada sürekli adamların orayı bombalayıp duruyoruz. Ya yeter gayrı ya, yeter, boş yeri ne bombalıyorsun ya? Beyler adam basın ama böyle bir tadı olmuyor ki. E, basamazlar. Muhtemelen bütün fabrikalarını kırdık değil mi? Yani ellerinde bir tane tüfek bile yok. Kenya beşinci günün şafağından gelecek olan Gandalf'ı bekliyor. E, biraz çok bekler gibi. Gandalf gelmeyecek reis, ben sana diyeyim. Bir de bütün ordusunu mekanizeleştirmiş adam. Tamam mı? Bütün orduyu mekanizeleştirmiş. Ama ortalıkta şöyle bir sıkıntı var. Sizin tankınız yok. Yeğenim şimdi herkes tanka binerse anladın mı? Bizi yenemezler. Ama tankınız yok kanka. Tank olmadığından dolayı minik bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Bilmem anlatabildim mi? Cephane tedariği sıkıntısı. Biz de tank basmaya başladık şöyle hafiften. Günde sekiz tane tank üretiyoruz. Günde sekiz tane tank mı üretilir ya? Günde iki buçuk. Bombardıman uçağının üretimine bak. Lahmacun gibi. Acılı mı acısız mı abi? Savaş uçağı mı? Ee, bir lastik ve tungsten basılabilir. Mekan varsa, durum müsaitse. Hiçbir şeye durum müsait değil. Lan her yer nasıl full ya?
Vallahi bayağı yol basmışız buraya. Yine de tedarik için, tedarik açısından ne olur ne olmaz. Bu Hindistan savaşı uzun sürebilir. Bak anti-air'ları döşüyoruz, tamam mı? Anti-air'ları döşedik. Uçak koyacağımız yerleri döşedik. Yolları yapıp gerektiği kadar supply almasını sağlayacağız. Bak buralarda deli divane ordu barınabiliyor, görüyor musun? Buralarda deli divane ordu barınabiliyor abi. Supply almalarını sağlayacağız. Kenya Savaşı finish. Şey, Kenya Savaşı ilanı. Uganda. Hemen Uganda'ya. Ee, merhaba Kenya. Selam. Ee, rica etsem evet Ethiopian Union'a. Arkadaşlar Kenya'da ufak bir sorun var dedim size. Tankınız yok dedim size. Abicim tank yokken niye tank basıyorsunuz? Kenya bizden ne kadar vurdu? Hiç. Tamam anladım. Şimdi bak temel problem bu. Tankınız olsa, gerçi e, bunların tankı yoksa ben de bu adamlardan tank alamam. Uganda'nın malzeme sıkıntısı yok bu arada. Uganda'da malzeme var. Uganda'nın bir de buralar ormanlık. Azıcıkın bize bir çile çektirebilirler abi. Azıcıkın. Acık minik bir çile çektirebilirler bize. Evet, Kenya'da bizde. Merhabalar. Ee, şuraya yerleşebilir miyiz hepimiz? Teşekkürler. Bununla beraber şurayı <laughs> şöyle fethederiz. Buradan uçakları Uganda'nın üzerine. Uganda'dan sonra Kongo Demokratik Cumhuriyeti, ama Kongo Demokratik Cumhuriyeti çok kalabalık gibi ya. Çok kalabalık gibi gerçekten abi. Limanlar için teşekkürler. Biraz da denizaltı değil de şundan üretmeye devam. Ya denizaltı neden üretmiyorum? Denizaltı çünkü belli yerlerden geçmiyor hatırladığım kadarıyla. Belli yerlerden geçmediği için sıkıntı. Biz bu arada piyadelere... Aha. Ee, şimdi hemen oradan buraya, buradan sonra da mal... Ne alaka ya? Niye element uyduruyorsunuz ya? Vay arkadaş, adamlar ağız tadıyla bir Afrika yedirmedi ya. Ne European Union'mış. Ağız tadıyla bir Afrika yiyeceğiz kardeşim ya. Tanklar çok iyi vuruyor bu arada ya. Bütün orduyu tanka geçirsek var ya, mahvederiz. Harbiden mahvederiz abi. Ne kadar e, kayıp yedi onlar? yedi yüz elli bin mi? Ay ne diyorsun? Evet, düşman kuvvetleri sıfır.
Evet arkadaşlar, Mali'nin etrafını bir saralım. Mali kalabalık. Ama sıkıntı yok. Mali'ye düzenleyeceğimiz saldırı da belli. Bu kadar kalabalık toprağını savunacak ordu basamaz ya. Biz de tabii ki buna mutabıken orayı almakta zorlanacağız da ne yapalım? Şey bu arada yılının çok çok ilerisindeki teknolojileri araştırdığımın farkındayım ama artık araştıracak başka bir şey kalmadı. Bir de e, şu tank üretimini artık böyle bir iyice e, öneme alalım. Tank üretimini iyice önemsememizle beraber artık hani bütün üniteleri yavaştan e, modern tanklara geçireceğim. Yeni bir tane daha yirmi dörtlük modern tank ünitesi, tank birliği ne kadara mal olur acaba? Şöyle bir bu arkadaşları um, yeni operasyon üslerimizin birinde istesek. Şu limanı olan yerde. Ne kadar tank eksiğim olur? iki K tank fazlalığım olur. E tamam canım, o iki K tank da bana yeter ya. Ekstradan bir tane daha yirmi dörtlük tank ordusu çok işime yarar. Özellikle Kongo Demokratik Cumhuriyeti ile aramdaki savaşta. Bir de ee, bir tur daha şöyle bir piyade ünitesi basarım. Bir yirmi dörtte piyade ünitesi basalım şöyle. Bu yirmi dörtlüyü de öteki orduya dahil ederiz. Şu Mali'de savaşan orduya. Onu da şuradaki limandan alırız. Mali'de savaşan orduya e, şey yaparız. Çok tatlı olur. Aa, şurayı da savunmaya al. Burayı da savunmaya al. Burayı ve burayı da savunmaya al. iki yüz yirmi altı adam gerekiyor. Bizde fazlası var değil mi? Çok rahat fazlası var ya. Yani ben bütün Afrika'yı alacağım diye yola çıktım ama Avrupa Birliği'nin arada bu sağladığı korumalar beni dellendiriyor. Bak bu herifi de alamayacağız misal. Burayı da Avrupa Birliği koruyor. Mali'yi alırız. Murati'yi alırız. Senegal'i alamayacağız misal. Guana'yı alırız. Sierra Leone'u alırız. Buraları alamayacağız. Alabildiğimizi alırız işte ya. Guana'yı alırız. Guana'nın kenarındaki şu şeyi alırız. Ama Gambiya'yı alamam misal. Gambiya'nın araya ne diye şey sokacağım. Evet, Avrupa Birliği'nin bu Afrika ülkelerini koruma tutumu beni e, benden alıyor hocam.
Cidden beni benden alıyor. Bir de buff'ları falan da çok iyi heriflerin ya. Adamların buff'ları da çok iyi hocam. Ya bir de NATO var yani yanlarında. Full buff. Peki buralarda Gabon'u da alamayacağız abi. Gabon'a da bay bay. <clears throat> Biz en güzeli şu Hindistan savaşına odaklanalım. Ee, Etiyopya'nın etrafını bu arada onladık. Ee, onda on sur var etrafında Etiyopya'nın. Muazzam bir sur. Yani neden böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum ama sur var. Etiyopya'nın etrafını komple surladık. Abi artık yani şu Hindistan savaşına da ufaktan odaklanalım. Hindistan'ı, işte Myanmar'ı, Bengal'i falan şurada alabildiklerimizi bir alalım. Nepal'i, orayı burayı. Sonra bir Çin savaşı. Gerçi Çin'de bir uçak vardır var ya anne. Aynen, Çin'de çok uçak var. Şimdi Çin'in manpower'ı Hindistan'ın manpower'ından nasıl az olabiliyor ben onu anlamadım. Bu adamlar da service by recruitment'ta, bu adamlar da service by recruitment'ta. Ama bu adamlar e, şey sadece erkekleri çalıştırıyorlar bak. Sadece erkekleri çalıştırdıkları için fabrikalara az çalışıyor ama popülasyonları yüzde yirmi daha hızlı artıyor. Ya herhalde evet, Hindistan'ın askeri alımında da bir fazlalık vardır. Bak e, The Tiger of Asia var adamların elinde. Stability ve Training Time veriyor. Justify War Goal artışı veriyor. Bu herif şey yani e, savaş ilanında, zor savaş ilanında bulunuyor. Nüfusun yüzde yirmisini askere alma buff'ı var. Oğlum bu mu sizin buff'ınız? Buna rağmen nasıl o kadar manpower yaptın sen ya? iki yüz otuz dört milyon ila dört yüz milyon arası bir askerden bahsediliyor. Vur vur bitmez ki. Biz bunu temizleyemeyiz kanka. Öyle bir kuvvet yok. Öyle bir güç kuvvet yok. Kaldı ki heriflerin atomlama tehlikesi var yani. Atomlama tehlikesine karşılık bir de her yeri şey yapacağız. Her yeri kolaçan edeceğiz. Her yeri güvence altına alacağız. O adamlar bizi bitirir. O adamlar bizi yer bitirir abi. Şimdi Hindistan'ın etrafını T R on surla koruma zamanı.
Bak, Hindistan'ın doğrudan bağlantısı olan bütün toprakları Tier on surla korumaya alacağım. Abi radyo kulelerini de yapıştır. Radyo tower'lar sayesinde birliklerin içinde ne var ne yok onu da öğrenebileceğiz. Hatta en erken radyo tower'ları yapıştır. En erken radyo tower'ları yap. Sanırım Çin'den sonra en fazla sivil fabrika bizde. Avrupa Birliği'nden sonra belki. Avrupa Birliği'nde beş yüz tane sivil... Ya oğlum o ne ya? Avrupa Birliği gerçekten çok fazla. Çok aşırı oldu ya. Gerçekten çok aşırı oldu. Şimdi bu adamları yavaştan bir yerleştirme zamanı. Hocam iki bin iki bin uçak yerleştireceğim. Yerleştirecek uçak yok. Kendi bölgelerimizi de savunmamız gerekiyor bir yandan. Bu adamlarda da var yeterince ya. Anadolu'dakileri falan full alırız misal ya. Anadolu'dakileri bir çıkar abi. Anadolu'dakileri full alırız. Aa, acaba tankçıları da mı bir kenara çıkarsak? Tankı da elli ile sınırla. Şunu bir seksene getir ya. Şunlardan da yirmi beş yirmi beş üret. Yani yeni bir tank bölüğü ve yeni bir piyade bölüğü basılıyor. Bunun haricinde yeni bir haber yok esasında ama ya Hindistan'la savaşmayı düşünüyorsak misal ortalık fazla karışır abi. Ortalık fazla karışır. Yani elimizdeki uçakların tamamını kullanmamız gerekir. Depolarda ne kadar uçak varsa hepsini sahaya dökmemiz gerekir. Bombardıman için falan yeterince uçak var ya. Peki bunları şöyle bir ona düşürsek. Geri kalan hepsini şeye versek. yirmi. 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 Abi üretebildiğin kadar savaş uçağı üret. Evet, elimizde gene rubber kalmadı. Rubber basacak yer var mı? Rubber basacak yer yok. Mali bize ne verecek örneğin? on beş, on iki sivil, on beş askeri en iyi ihtimalle. Mali'de de iki milyon manpower var. Etiyopya nereden buldu yirmi sekiz milyon manpower'ı, onu merak ediyorum.
Lan düşman bombardımanından sizin artık böyle bir kafayı sıyırmanız gerekiyordu. Sıyırmadınız mı hala? yirmi beş tane atomum var bu arada. Bende yirmi beş biriktiyse şu kardeşte bir üç yüz yirmi beş falan vardır abi. Acaba Avrupa Birliği ile Amerika birbirine girse kim alır? Avrupa Birliği alır abi. Şu an Avrupa Birliği son boss ya. Avrupa Birliği gerçekten son boss. Avrupa Birliği'ni yenebileceğimizi hiç zannetmiyorum bak. Hindistan'ı deviririm bir şekilde, tamam mı? Yani devirebileceğime inanıyorum. Hindistan devrilir. Çin devrilir. Ee, ama Avrupa Birliği çok zor aga. Avrupa Birliği gerçekten çok zor ya. Oğlum Hindistan'ın division'larında öyle pek bir şey yokmuş ya. Harbiden Hindistan'ın division'larında öyle pek bir şey yok gibi. Boş vakitleri olduğunda şu İstanbul'a da sur çekelim de. Ukrayna'da NATO'nun bir parçası. Uganda Savaşı bir başlasın. dört gün var. Uganda Savaşı'nın başlamasıyla beraber hemen diğer devlete de savaş ilanında bulunacağım. Kongo Demokratik Cumhuriyeti'ne. Mali bittikten sonra buradan şu arkadaşa da savaş ilanında bulunacağım. Bu savaşlardan sonra da zaten destek ordularımız gelir muhtemelen. Hemen Kongo'ya savaş ilanı, Uganda'ya savaş. Kongo'ya savaş sebebi Uganda'ya savaş ilanı. Abi topyekün girin içeri. Uçaklarımız burada. Buradan Kongo'nun orayı da görür herhalde de. Kongo işe iki aşamada görülüyormuş. O yüzden sıkıntı. Bir saniye. Ee, Uganda sanırım bizi zorluyor. Biraz bekle. Ee, canım merhaba. Şurası rahat açılabilecek bir koridor gibi. Buraya bir atom atacağım birazdan. Ama şimdilik e, bölümü burada sonlandıralım sevgili dostlar. İzleyen herkese teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.